PUBG Mobile Türkiye ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. 9. alanda All Star aşamasını bir değerlendirelim istiyorum aslında. Ama benim üzerimde gömlek var. Sencer'in üzerinde hoodie var. Burası çok sıcak.
Yanıyoruz.
Yanıyoruz. İsterseniz gelin şöyle bir stüdyomuza doğru geçelim. Bekleme odasında size etrafta neler oluyor onları gösterelim. Sencer, All Star aşamasını içeride değerlendirmeye başlayacağız. Burası çok sıcak gerçekten.
Bir de ses de çok burada.
Evet, burada çok fazla ses var.
Yani birazdan Scott All Star'ı değerlendirdikten sonra show yapacağım.
Klimalar çalışıyor. <laughs>
My kankam, çek kanka. Hüseyin, hello bro. Turkish YouTube
Hello.
Hello.
channel, our YouTube channel.
Hello, hello. Ayo.
Can you say merhaba 9.
Merhaba.
alan?
Dokuzuncu.
Alan.
Allah.
Onlar analiz masasındayken gel bir burayı da çekelim. Sonra değerlendirmeyi alacağım, gel.
Ve All Star'ı anlatacak güzel odamıza geldik.
Geldik. O zaman biraz şöyle ciddi pozisyon alayım çünkü ciddi bir konu konuşmaya başlayacağız. Ya All Star aşamasında iyi başlayamadık. Bence ana turnuvaya katılamamamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi buydu. S2G gibi oynasaydı bence kesinlikle ana turnuvada yer alırdı. Biz kendi oyunumuzu haritaya yansıtma konusunda çok büyük problemler yaşadık. Bunun bazı sebepleri var. Bence en büyük sebebi 18 tane takımın oluşu. S2G'nin oyununu bayağı bir etkiledi. İstediğimiz rotasyonları atamadık. Sürekli çok yoğunluk, yani bir kaos vardı. Zaten biz bunu maç sunarken de söyledik. Sürekli bir kaosun içerisinde kaldık. İstediğimiz oyunları yansıtamadık. Oyuncularımız açıkçası bireysel olarak da eğim kuvveti açısından belki zihinsel, belki mental formda değildi. Zaten bir takımın, bir oyuncunun sürekli formda gezmesini bekleyemezsin. Birazcık düşüşte olduğumuz doğrudur S2G adına. Ana turnuvaya katılamadık ama her düşüşün bir yükselişi de vardır. O yüzden S2G'nin ben önümüzdeki turnuvalara çok daha iyi hazırlanarak çok daha formda geleceğini düşünüyorum. Çünkü geçen Dünya Şampiyonası'nı kazanmadan önce PMPL'de Avrupa Şampiyonası'nda kaçıncı olmuştu S2G? 13.
Evet, geçtiğimiz o Dünya Şampiyonası'ndan önceki Avrupa Şampiyonası.
14. falan olmuştu. Hani evet, yani buna zaten katılamadılar.
Evet.
Dünya Şampiyonası'ndan önce de Dünya Şampiyonası'na giderken çok formsuz gitmişlerdi. Burada da başarı gelmedi. Ama önümüzde daha turnuvalar olacak. Kendi ülkemizde düzenlenecek olan bir PMGC var. Ben burada oyunculara destek vermek gerektiğini düşünüyorum. Burada yan yana konuştuğumuzda da bunu daha çok hissettim aslında.
Kesin.
Destek verip moral bozmadan onların daha iyi geleceğine ben eminim.
Ya ben de onlar için şunu söylemem lazım aslında. Bir topu yere ne kadar sert çarparsanız o kadar yukarıya fırlar. S2G şu anda serbest düşüşte. Çok kötü yere çarpıyorlar ama çok da güzel yükseleceklerine inanıyorum. Eğer bu şekilde kötü devam ederse işler biraz problem olabilir, değişimler görebiliriz. Ama şimdilik bana kalırsa biraz daha sakin davranacaklardır. Çünkü bu takım bir dünya şampiyonu ve Sencer'in söylediği çok çok doğru bir nokta var. Dünya şampiyonasına gitmeden önce de formsuzlardı. Senenin ikinci yarısında çok daha farklı bir S2G görebiliriz. Problemleri halledeceklerdir bana kalırsa. Çünkü Yani 3 günlük bir dünya şampiyonası finali oynadılar. Ne kadar büyük streslerle uğraştıklarını, grup aşamasında o kırmızı gruptan nasıl çıktıklarını hatırlıyorsun. O Raze'in LGD'ye atmış olduğu clutch, LGD'nin önünde bitirmemiz çok büyük bir hikayeydi.
Low HP, sees it go very, very low, and finds a second as well.
Oy. Sen nesin ya?
That's the number of bullets he's able to pour out early and finds a third.
Ve bu hikayeyi tekrardan yazabilecek bir takım ama olmadı. Kötü başladı, kötü devam etti. Bizim Türk takımlarında biraz bu vardır. Kötü başlar, kötü devam eder. Ama umarım onlar yine seneye burada olacaklardır. Ama sene sonu için konuşursak da ayağa kalkmayabileceklerdir.
Şey örneğini vermiştin analiz masasında. Nova'nın örneğini vermiştin. Onu bir daha versen onu diyecek.
Evet. Nova örneğini verelim. İlk şampiyonlukları 2020 yılında Nova şampiyon olduktan sonra 2021 sezonuna geçtiğinde felaket sonuçlar aldılar. Yani 10.luk, 15.lik, ilk sayfa takımı bile olamadılar. Daha sonrasında ufak tefek değişiklikler vardı arka planda. Ve Nova'yı senenin ikinci yarısından itibaren grafik hep yukarıya giderken gördük. Ve bir kez daha 2021 yılında o sahneye çıktıklarında şampiyon oldular. Yani tebrik etmek lazım onları da. Ama S2G de şu anda aynı durumdan geçiyor bence. Bir şeyler değişir mi değişmez mi orasını bilemem. Orasına biz karışamayız ama bir dünya şampiyonu öyle kolay kolay yıkılmaz.
Kesinlikle. Ne yapalım?
Bitirelim mi? Devam mı edelim?
Biraz bir ufak kudursak mı? Benim biraz kudurasım var. Şimdi şöyle bir çevre kontrolünü yapmak lazım. Orada yayın yapılıyor. Orada kimseye saramayız Scott. Şuraya doğru bakıyorum. Buraya doğru da bak. Hafiften bir şöyle burada da saracak kimse yok. Endonezya daha canlıydı.
Aha.
Burada açıkçası ben kime saracağımı da çok bulamadım.
Ben de bulamadım. Herkes çalışıyor şu an.
O zaman bence bu 9. alanın sonuna gelelim. Sence ne diyorsun?
Sonuna gelelim. Bence de. Olur.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Sen bu programın moderatörü, Genelkurmay Başkanı olarak kapanışı da sen yap.
Moderatörü olarak.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik.
Dur bir dakika dur.
Gelme.
Özür diliyorum. Babama da selam söylüyorum. Ben şu anda Riyad'dayım. Babam mutlaka bu 9. alanı izleyecek. Buradan babama da selam söylüyorum.
Evet, selamlar gönderelim. Ben de kendi aileme göndereyim. Ben niye gönderiyorum?
Gönder. Eşine gönder sen de.
Eşime gönderiyorum ben de. Daha yeni evlenip buraya geldim. Onu da çok özledim bu arada.
<laughs>
Şimdi bu bölümümüzün sonuna geliyoruz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hatta bu videoya öyle yorumlar atın ki ne yapmamızı istiyorsanız.
Yani
Böyle acayiplikler olabilir, otelde farklı şeyler olabilir.
acayiplikleri severiz.
Acayiplikler, evet severiz. Bu videoyu tekrar söyleyelim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.